Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Dua Dostları sayfasındaki mümin ve mümine kardeşlerimizin okumuş oldukları Kur'an hatimleri, okumuş oldukları Sure-i Celileleri, salavat-ı şerifleri, tesbihatları, zikirlerin duasını, duasını yaptık ya Rabbi. Hepsinin, bütün arkadaşların kurtuluşuna vesile eyle ya Rabbi. Kurtuluşuna vesile eyle ya Rabbi. Evlatlarını hayırlı eyle. Evlatlarını hayırlı eyle ya Rabbi. Hastaları varsa şifa, şifa ver. Şifa veren senden başka yok ya Rabbi. Şifa ver ya Erhamer Rahimin. Borçlu olan varsa eda nasip eyle. Ya Rabbi evlenmek isteyenlere hayırlı eşler nasip eyle. Ya Rabbi işi olmayanlara hayırlı işler ver. Ya Rabbi hayırlı işler ver, bereketli işler ver. Ömürlerine bereket yaz ya Rabbi. Evlerine, hanelerine saadet nasip eyle. Dünya ve ahireti saadetler nasip eyle ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi dünyada kalan ömürlerini cennet yaşamı tadında geçmesini nasip eyle ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi okumuş olan hatim-i şerifleri ümmeti Muhammed'in kurtuluşuna vesile eyle. Gazze'ti, Gazze'deki kardeşlerimizin kurtuluşuna vesile eyle. Ümmeti Muhammed'in liderlerine ya Rabbi cesaret, cesaret ver. Cesaret ver ya Rabbi. Cesur kararlar almalarına vesileyle ya Erhamer Rahimin. Ülkemizin, milletimizin kurtuluşunu, kurtuluşuna vesileyle ya Rabbi. Ya Rabbi ülkemizi, vatanımızı, milleti afetlerden, belalardan, musibetlerden koru ya Rabbi. Koru ya Erhamer Rahimin. Koru ya Rabbi. Evlatlarımızı koru. İmtihana girecek olan kardeşlerimize başarılar nasip eyle ya Rabbi. Emeklerini boşa çıkartma ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi zihin açıklığı ver. Ya İlahi ya Mevla'l Alemin. En kutsal mekanındayız. Dualarımızı izzeti dergahında kabul eyle ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Bu kutsal ayda, kutsal mekanda sana yalvarıyoruz ya Erhamer Rahimin. Dualarımızı icabet, kabul eyle ya Erhamer Rahimin. Kabul eyle. Amin amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.